Bunlar da oldu. Alışveriş güzeldi, yorgunluğu berbat.
Bunların hepsini alacak mısın?
Hı hı. Sen bir şey almıyor musun?
Bundan önceki mağazada aldım ya.
Buradan diyorum Selin, hiçbir şey almayacak mısın?
Yok ya, gerek yok.
Nasıl gerek yok? Demin benim giydiğim eteğe nasıl baktığını gördüm. Bir tane desen alsana.
Yok ya, ihtiyacım yok. Ya hem sen de çok aldın bu arada. Ne yapacaksın bu kadar şeyi?
Hepsi olacak mı?
Evet, hepsini alıyorum.
Tamam. Tamam. Bu da var.
Bu da var. Hepsini alıyorum.
Peki efendim.
Bana diyorsun da sen de benim kadar seversin alışverişi.
E, severim sevmesini ama böyle senin gibi mağazaya olduğu gibi yüklenmem. Nasıl ödeyeceksin bu kadar şeyi?
Kredi kartıyla hepsini taksitle ödeyeceğim. Aydan aya hiç anlamadan ödenip gidiyor.
Yani tabii, öyle olur.
Sen bilmiyor muydun karta taksit yapıldığını?
Dalga mı geçiyorsun? E, biliyorum da e, borç yine borç işte.
Tabii insan senin gibi muhasebeci olunca borçtan korkar böyle. Kız inan hiç farkına varmıyorsun nasıl ödendiğinin.
Yani doğru aslında.
Hayatta bir tek bu zevkimiz var. Bu da mı olmasın yani? Köle miyiz biz?
Evet ya.
Hadi hadi. Buyurun. Evet, bunları alıyorum.
Tamam. Bu da var.
Bunları da alıyorum. Alıyorum.
Peki efendim.
Hepsi bin iki yüz doksan beş lira tuttu.
E, taksit yapıyorsunuz değil mi?
Tabii bütün kredi kartlarına on taksit yapıyoruz.
Tamam. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yüzün neden asık? Bir şey mi oldu?
Evet. Patronla konuşacaktım ya.
Evet.
Konuştum. Zam yapamayacağını söyledi.
Ay tüh.
E şirket zor durumdaymış. Birkaç kişiyi de çıkaracağını söyledi bana.
Seni çıkarmayacak ama değil mi?
İnşallah.
Uf, Allah korusun ya.
Sen ne yaptın?
Ben de ne yapayım? Bugün izin alıp biraz erken ayrıldım şirketten. Kirayı falan yatırdım.
Şu ev kira olmayaydı.
Her ay onca parayı vermek öyle dokunuyor ki. Ben yiyemedim al sen ye der gibi.
Biraz birikmiş paramız olsaydı peşinatı verip küçük bir ev alabilirdik.
Ya.
Aslında arabayı altınları falan satsak peşinatı çıkmaz mı Selin?
Bir bakmak lazım hayatım. Hesaplarım ben.
E tabii canım, senin işin. Sen dururken ben mi hesaplayacağım?
Aslı nerede?
Şebnemler'de. Öyküyle ders çalışıyorlar.
İyi iyi.
Yemeği hazırlayayım ben, çağırırız.
Allah Allah. Selin! Selin!
Efendim?
Selin! Bunlar ne Selin?
Aa, e, elbise.
Ben de görüyorum. Dünyanın parasını vermişsindir bunlara. Böyle yaparsan bırak ev almayı, kirayı bile ödeyemeyiz.
Bunların hepsini almadım ki.
Nasıl almadın?
Ya deneyeceğim hepsini. Üzerimde hangisi iyi duruyorsa onu alıp diğerlerini iade edeceğim.
Öyle mi?
Ya evet. Çok kalabalık olduğu için deneyemedim. Ben de denerim diye aldım eve getirdim.
Ya ben de bir an böyle hepsini görünce... Kusura bakma canım.
Önemli değil canım. Bak, istemiyorsan hiçbirini almayayım.
Yok canım, o kadar da değil. Ya beğendiğin birini al işte.
Tamam.
Hayatım, biliyorsun biraz kemerleri sıkmamız lazım.
Biliyorum. Biliyorum.
Selin Hanım, harcama listesi burada. Üç bin nakit lazım bana.
Tamam. Buyurun.
Teşekkürler.
Şuraya da bir imza alayım. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Tamam, alıyorum.
Merhaba hayatım.
Merhaba.
İş çoktu vallahi, bunaldım. <laughs> Bir sana uğrayayım dedim.
İyi yaptın. Kahve söyleyeyim mi?
Sabahtan beri içiyorum zaten, sağ ol.
Peki.
Aa, ne güzel çanta. Yeni mi aldın?
Beğendin mi?
Deli misin? Bayıldım. Harika. Kaça aldın?
beş yüz elli lira.
Ne?
Orijinal.
Ne kadar pahalıymış. Kızım sen de bir tuhafsın. Bir çantaya bu kadar para verilir mi?
Ama değiyor. Yani sokakta herkes dönüp dönüp bakıyor. Senin de dikkatini çekti bak.
İyi güzel de bir çantaya kucak dolusu para verilmez ki.
Ne yapayım Tülay? Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
İyi de nasıl alıyorsun bunları? Yani bunlar çok lüks şeyler.
Kartla alıyorum canım. Yani bir seferde o kadar parayı vermiyorum tabii. Aydan aya kesiliyor işte.
Vallahi ben senin gibi yapamam Selin'cim. Öyle ya da böyle o para cüzdanından çıkıyor.
Evet ama aydan aya böyle ufak taksitlerle.
Telefonu da mı yeni aldın?
Hı hı. Karta taksitle telefon almak bitti ya.
Evet.
İşte bitmeden bir gün önce aldım. Kıtı kıtına yetiştim.
Bravo, iyi iş başarmışsın. Kızım bu nereden baksan bin liranın üstündedir.
iki bin yüz lira.
Yok artık.
Son çıkanlardan.
Beni ter bastı, seni düşünemiyorum kızım. Nasıl ödeyeceksin bunları?
Aman canım. Peşin değil ya, taksit taksit ödüyoruz.
Ama onu al taksitle öde, bunu al taksitle öde. Nasıl başa çıkacaksın Selin?
Alıyorsan paramla alıyorum. Ne var bunda? İyi yaşamak benim de hakkım değil mi?
Sen bilirsin tabii. Senin için söyledim ben.
Artık devir ye kürküm ye devri Tülay. Kıyafetin düzgünse, cep telefonu son modelse sana başka gözle bakıyorlar. Yoksa daha baştan kaybediyorsun.
Neyse canım, güle güle kullan.
Sağ ol.
İyi, ben gideyim artık. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kıl şey. Sana soracaktım sanki ne alıp almayacağımı.